Raghu, dışarıda çay içmedin. Ben de sana çay getirdim. Ne? Yüzüne ne oldu? Bütün gece uyumadın mı?
Uyudum anne. Bayağı uyudum.
Tamam, iyi. Yani zindesin, öyle değil mi? Bu yüzden işe gitmelisin. Otur, otur. Çotu beni aradı. Bir ipucu bulduk. Şu Kelratan para için migren bölgesine geliyor. İki tane keçi kesecekmiş. Anladın mı?
Merak etme. Ben o işi halledeceğim tabii.
Aferin aslanım benim.
Hey Raghu, nasılsın? Ben de parayı verecektim. Dur şimdi vereyim ha.
Öyle mi? Oh, hey! Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte Çotu, senin payın. Hadi git.
Bu kadar parayı ne yapacaksın?
Ben mi? Kendime uçak alacağım. Sonra istediğimiz yere gideceğiz. Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Ya. Yo hayır, senin gibi küçük değilim. Yetişkinlerin bir sürü sorumluluğu var. Bu parayı anneme vereceğim. O ne isterse yapsın tabii. Çotu? Ne oluyor burada?
Birkaç gündür burada yağmur yağıyor. Evleri ıslanmış. Bu yüzden bu kadın hepsine su ve bisküvi veriyor Raghu abi. Bana söyler misin? İki bisküviyle nasıl doysunlar ki? Onları boş ver. Bir sürü işimiz var. Şu paralara baksana. Ah.
Çotu.
Ne oldu?
Ben bu kadını tanıyorum galiba.
Sen ne diyorsun?
Evet. Bekle, burada bekle. Gauri Hanım. Hatırladınız mı?
Raghu değil mi?
Evet.
Ne oldu?
Tesadüfen buradan geçiyordum.
Al bakalım güzelce ye.
Ne haber teyze? Hiç merak etme. Sen bu bisküviyi ye şimdi, tamam mı?
Her şey mahvoldu oğlum. Yağmur her şeyi mahvetti. Oğlum ve kızım. İkisi de öldü. Zavallı çocuklar. Anne babaları öldü. Ev de gitti. Onları nasıl yetiştireceğim?
Tamam Çotu. Artık herkes kendi yoluna, tamam mı? Görüşürüz. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi annene ne diyeceksin Raghu?
Pardon. Müdür bey.
Nasılsın Raghu?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de senin evine geliyordum.
Öyle mi?
Evet.
E niye?
Paranı iade edecektim. Burada. Say. on bir bin.
On bir bin mi? Ne için bu?
Unuttun mu? Geçen ay evimde tören vardı. Ben de senden borç almıştım, hatırladın mı? Onun parası işte.
Oo.
Hadi kendine dikkat et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.